Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz. Şu anda Leicester City'ye karşı oynayacağız. Hiç maçı şey lafı uzat maçı uzatmadan lafı uzatmadan maça geçiyorum. Dennis Prey falan filan zaten gördüğünüz gibi. Santra diyorum ve direkt maça başlıyorum. Ee, asıl kadromuzla başlayacağız. Ama aslında bilmediğim kadroyla oynamak daha heyecanlıydı yani, bilmiyorum. Gillespie olsun bu maçta. Konate kalsın. Abi Kenan Yıldız kalsın mı? Quinones bu sefer de girsin. Hatta Talisca ile yer değiştirsin. Oluyorsa oluyor. Kenan da güzel oynuyor ama şu anda böyle bir şey yapmaya karar verdim. Tamamdır abi. Tamamdır abi. Leicester'a karşı bu şekilde oynayacağız. Biraz şeklimiz olsun, anlatabiliyor muyum? Konate'yi aldık Liverpool'dan. Güzel oldu. Defan Defansa biraz kan oldu. Jim Vardy olması lazım bu. Jim Vardy. Vardy hala oynuyor. Dennis Praet, Dewsbury Hall, Wayne Fred Ndidi Praet. Praet'en Praet şu an hala topla oynuyor. Mavididi. Tekrar Praet. Dennis Praet. Mavididi. Dennis Praet. Modric. Kaptanlık. Kaptan gibi kaptan. Geldi. Modric tekrar mı? Modric. Tekrar mı? Modric tekrar değil. Konate. Bundan Abdülkerim. Abdülkerim Bardakçı. Huerta alamadı topu. Ricardo. Modric. Huerta. Talisca vuramadı. Modric peşliyor şu anda. Abdülkerim Bardakçı. Peşliyor hala McAteer'ı. Oha lan oha. Allah hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Holy man. Aldık abi topu. Sobot. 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 Ricardo. Holy man man. King Power.
Modric'ten Ronaldo'ya. Ronaldo Junior. Ronaldo Junior demişim. Ronaldo. C R. Dennis Praet. Mavi Didi. Julius Pay. Justin. Anderson Talisca. Onun pası. Sobot'a. Sobot. Sobot. Ay Allah kahretmesin seni. Ronaldo. Aa, Ronaldo. Aa, Ronaldo. Dewsbury Hall. Ndidi. Wilfred Ndidi. Dewsbury Hall. Vardy. Huerta. Huerta. Ricardo'yu geçemedi. Dewsbury Hall. Huerta. Cesar Huerta. Huerta. Ay Allah senin belanı vermesin Huerta. Öyle mi vurulur ya? Bak taca atıyordu az daha. Oo. Justin. Justin Timberlake. İğrenç bir espriydi la bu. Oha lan adamı öldürdüler. Huerta. Oha oğlum manyak mısınız la? Huerta. Huerta. Oy. Huerta efsane gol attı ama. Benim gole benziyor. Arsenal'deki bir Trossard. Trossard'ın bugün gol attı işte dün yani. Trossard şeye gol attı Liverpool'a. Onun golüne benziyor. Ama tabii o yerden vuruyor. Düzgün bir şekilde vuruyor. Huerta da elinden geleni yapıyor yani. Huerta'ya teşekkür ederiz bu arada. Güzel bir gol attı. Kendisini kutlarız. Teşekkür ediyoruz tekrardan. Thanks Huerta. Modric. Quinones. Quinones. Ki Quino. Ay Allah seni kahretmesin. Niye öyle vurdum ya?
Maça devam et reis. Anderson Talisca. Anderson Talisca. Anderson Talisca. Quinones. Az önce kaçırdı. Bu sefer kaçırmam dedi. Julian Quinones. İki adamı mal etti orada. Sonra döndü vurdu. Golü attı. İki adamı terste bıraktı. Döndü. Çok sert, düz ve güzel vurdu. Quinones. Wilfred Ndidi. Beckett. Holy man. Randall. Holy man, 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 man. Mavididi. Kötü vurdu. Konate çıksın mı? Çıksın abi. Konate çıkıyor arkadaşlar.
Substitution for Plymouth Argyle. Coming off the pitch.
Scar giriyor şu anda. O Sergio Ramos'u da alabilirdik de. Sergio Ramos'u alıp ne yapacağım? Turşusunu mu kuracağım? Abdülkerim. Abdülkerim. Oğlum bunlar nasıl giriyor lan insanlara? Talisca. Talisca. Oy. Bardakçı çıksın mı? Bardakçı da çıksın abi.
Number four, Ibrahima Konate.
Kerim Bardakçı. Oy. Aa. Deniz Pre. Jamie Vardy. Ricardo. Modric. Luka Modric. Vardy. Luka Modric nerede çıktı lan? Deniz Praet. O ne lan? Oğlum gol oldu zannettim lan.
Coming onto the pitch.
O ne biçim vuruştu? Bu artı çıkmasın ya. Bu artıyı seviyoruz. Edwards. Edwards. Modric. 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 Oy!
Dewsbury Hall. Wings. Dennis Praet. Ay ay. Quinones. Ay. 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 Quinones. Sö. Quinones. Sö. Çat. Dewsbury Hall. Dennis Praet. Mavididi. Gillespie. O neydi la öyle? Dennis Praet. Bir Kelechi Iheanacho. Vardy. Justin. Vardy. Ronaldo. Ronaldo. Uy.
Number six, Sturm.
Ronaldo. Sö. Bitti. Oğlum bıraksaydın ya. Leicester'ı deplasmanda. Leicester'ın kendi evinde yani. Bunları üç sıfır mağlup ediyoruz. That's very impressive man. Leicester Kings Pa- King Power Stadyumu. Leicester'a sövüyor şu anda. That's it man. Carabao Cup. Bradford Plymouth. Bradford E F L Cup.
Şimdi abi bakıyoruz. Hep bir saniye bakalım. Toplu oynayan defans, gölge santrafor. Şu anda elli var. Yeni. O dengeli zaten. Biraz zaman alacak herhalde ya. Carabao Cup oynayalım. Bradford. Richards, Young, Cook, Smallwood. Yener miyiz bilmiyorum ki ya. Abi hızlı simüle edeceğim. En iyi, ya iyi kadromla. Bradford iki bir yeniyor. Nasıl oluyor bu amına? Adam kırmızı kart görüyor ve üzerine iki gol mü atıyor? Yani bu, böyle bir saçmalık var mı yani? Zaten saçmaydı. Boş. Anyway. Galloway için transfer teklifi. Galloway mi? Patrice. Galloway'miş. Scar'ı satmam ya. Scar şu anda kalsın. Coventry City şu anda bizim ikinci sırada. İkinci sıradalar. Bunu yenersek bayağı bir şey açılacak. Makas art Makas artacak yani. Haberlere bakalım bu arada. Fulham'la ilgili haber varmış. Moleiro diye birisini almışlar. otuz beş milyon dolara. yedi milyon karşılığında Arnau Martinez'i almış. Who the hell is that man? Trent Alexander-Arnold Real Madrid'e gitmiş arkadaşlar. Ee, kim? Huddersfield falan gelmiş falan filan. Eccles, Wright, O'Hare, Sakamoto, Schiff, Kelly, Hitching, Van Ewing, Bidwell, Collins adlı kişiler varmış şurada. Ee, Santra deyip hemen başlayalım mı? Plymouth, Gegenpress ikimizle oynuyoruz. Dakikaya bakıyorum hemen. Bir saniye alacağım arkadaşlar. Ee, my dear friends. on dört dakikamız olmuş şu anda. Bir maç daha kaldırabiliriz. Onu da oynayıp yatalım isterseniz. Bitirelim anlamında yatalım derken bitirelim. Talisca Quinones'i yerine bıraksın. Huerta Mumba'ya bıraksın. Bonatti de yerine birazcık bu şu arkadaşı bıraksın. Gibson'ı da bıraksın. Modric bırakmasın şu anda. Randall, Yıldız falan bunlar kalsın. Robot bir tekrar bırakabilir. Maça başlayalım arkadaşlar. Kelly.
Oo, Quinones. Oy. Abi Quinones nasıl oynuyor ya? Kırmızı ver, kırmızı. Allah'ı kırmızı verdi. Oğlum direkt kırmızı verdi la. Bu niye böyle kırmızı verdi direkt? Aa, direkt şeye müdahale verdi. Abi şu an güzel bir organizasyon yaptık da olmadı. Offside. Offside mi? Aynen. Ah be. Şeye gitti zannettim. Kaleye daha geçmedi zannettim de öyle vurdum. Chief. Bidwell. Kelly. Bidwell. Bidwell. Ronaldo. Ronaldo hala kovalıyor Ronaldo. Collins. Ah be. Quinones kovaladı. Bidwell. Bidwell. Abdülkerim. Hitching. Oğlum adamlar bir kişi eksik lan. Nasıl biz böyle oynuyoruz? yirmi dakika geçti bile. Sakamoto. Korner mi? Abdülkerim. Sakamoto. Oğlum bunlar bir kişi eksik lan. Biz niye böyle oynayamıyoruz? Allah senin belanı vermesin ya.
Lan şu Japon'dan şey yediniz ya. Hacı Wright. Hacı Wright mı işte her kimse. Oğlum on kişilik takımdan şu an gol yedik la. Hem de kendi evimizde gol yedik yani. Chief. Whittaker. Ay ya senin ben. Boyu yetişmedi ya. Mumba. Mumba. Oy Mumba. Mumba koş Mumba.
The fourth official has indicated there will be a minimum of one minute of added time.
Ay Allah kahretsin. Keşke arkaya verseydim ya. Oğlum şaka mı ya? Biz niye böyle yapıyoruz ya? Bir dakika, maç bilgileri. Takım yönetimi. Maça devam edelim. Dur bakalım. Takım yönetimi diyelim de bir saniye. Quinones, Yıldız. Abi Yıldız çıksın da bir Talisca girsin ya. Bu nedir ya? Vallahi Randall hızlanması kaçmış Wellington. Wellington daha kötü ama. Çıksın Bundu girsin. Maça devam et abi. Anderson Talisca. Anderson Talisca. Abi bari en azından yenilmeyelim yani. Şu anda tek şeyimiz bu. Ay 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 yanıyorsun sen. Söyle yağmur çamur değmesin yaş yüzüme. Söyle ben nerede? Aha. Holy man. Hazard bunu da yeseydin senin ben. Sakamoto'ya bak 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 bak. Bak bak Veled'e bak. Lan Sakamoto. Sakatoto. Nasıl bir şey la bu? Offside mı?
Lacazette. Mumba. Ronaldo'ya.
Owner of a silver hatchback with the registration G R twenty-one L J J.
Ronaldo. Allah belanı vermesin ya. Tüh. Oğlum on kişiler la.
Please contact your nearest security guard.
La oğlum atmamız lazım oğlum. Aha. Allah kahretmesin la. Adam dedi ki artık durun dedi, ben atacağım dedi ya. Utanın la. kırk yaşında adam lan. Mumba. Allah kahretmesin. Vur la vur. Heh. Talisca ya. Vallahi parmağım çıktı ha. Basa basa. Ortaya gelin diyor. Topu getirin lan. Topu getirsene manyak. Modric çıksın. Warrington girsin bakalım.
Plymouth Argyle goal, number twelve, Anderson Talisca.
Right. O'Hare. Eccles. Oy! Attık. Harbiden attık ha. Solla attı la. Yes, yes, yes.
And a goal for Plymouth Argyle, number seven, Cristiano Ronaldo.
Number seven. O'Hare. Bidwell. La iki bir nasıl öne geçtik la. Kerim de çıksın abi. Scar girsin. Aha. Quiñones. Oğlum biz niye böyle bir şey yaptık la?
Gillespie. Randall. Randall. Ah. Right. Oğlum o neydi lan?
Please give a round of applause for today's man of the match, number twelve, Anderson Talisca.
Anderson, Talisca. Adam maçın adamı seçildi la. Bitti. Aha. Bir tane daha atabilir miyiz? Kırmızı kart. Oğlum hakem çok sert bir hakem ha. Ronaldo mu kullansın? Ronaldo. Sü. Sü. Serbest vuruş tekrar kullansam güzel vuruş atardım ya. İşte böyle arkadaşlar. iki bir. O da zar zor ya. Allah. Öldük öldük. Öldük dirildik. İleri diyoruz. Bu kim la? Brandon Galloway. beş yüz bin dolara gitmiş. Ucuza gitmiş. İleri diyelim. Semih Şahin. Sahin. Basel'e gitmiş. Connor Roberts, Lucas Nobi falan filan. Inter Milan. Anyway, bir dakikaya bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar ee, yirmi sekiz dakika olmuş. Sonraki bölümde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.